Evet, birkaç gündür gündemin üst sıralarında Türkiye Elektrik İletim AŞ'nin özelleştirme kapsamına alınması Cumhurbaşkanı kararıyla. Niçin özelleştirme kapsamına alındı? Kâr eden de bir kuruluştu ve bundan sonra ne olacak? Yani elektrik iletimi özelleştirilirse eğer neler olur? Herhangi bir zam örneğin ya da bir enerji güvenliği tehlikesi, bunlar konuşuluyor. Bunlar hakkında birçok iddia ve eleştiri var. Şimdi işin biraz da teknik boyutuna bakacağız. Elektrik Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Üyesi Olgun Sakarya yayın konuğumuz. Sayın Sakarya merhaba, hoş geldiniz.
İyi akşamlar efendim, iyi günler, iyi yayınlar.
Teşekkürler efendim. Şimdi bir özelleştirme kapsamına alınan kurumdan bahsediyoruz. Türkiye Elektrik İletim AŞ. Bir tek dağıtım da özelleştirilmişti. İşte iletim en son herhalde özelleştirilmemişti bir tek ama şimdi burada da bir özelleştirme kapsamına alınması durumu, yani önünün açılması durumu söz konusu. Öncelikle kar eden bir kurum neden özelleştiriliyor diye soruluyor. Siz ne dersiniz?
Teşekkür ederim. Bu vesileyle bundan 3 yıl önce Çorlu'da hayatını kaybeden vatandaşlarımızın yakınlarına başsağlığı dilemek istiyorum. Sorunuza gelince TEİAŞ evet neden özelleştirilmek isteniyor? Aslında hepimizin bir anda karşımıza çıkan bu olumsuz tabloyla birbirimize sorduğumuz soruydu bu da. TEİAŞ öncelikle ülkemizin elektrik enerjisi alanında arz güvenliğinin teminatı olan bir kuruluş. Bunun ötesinde ulusal güvenliğimiz ve ekonomimiz açısından da çok önemli stratejik bir kurum. Şimdi normalde elektrik piyasası şartları içerisinde değerlendirdiğimizde kamu kurumu hüviyetiyle hizmet üreten, kamusal planlama anlayışıyla yatırım programını, planlamalarını, tesis ve işletme faaliyetlerini yürüten bir kuruluş. Normal şartlarda piyasa yapısı içerisinde tarifeleri de EPDK onayına tabi gelir tavanı esasına dayalı bir tarife yapısına sahip. Aslında çok fazla kar etmemesi gereken, kamu hizmeti sunması gereken bir anlayışla şu ana kadar hizmet veren bir kuruluş. Tabii ki yıllar içerisindeki harcamaları ve gelirleriyle arasında oluşan farklardan zaman zaman kar olarak da hanesine yazdırdığı bir gelir oluyor. Şimdi elektrik tarifelerindeki son zamanlardaki zamlarla elektrik faturalar üzerinden beli bükülmüş olan vatandaşlar eğer TEİAŞ'ın özelleştirilmesi söz konusu olunca çok ciddi bir tarife yüküyle de karşılaşacaklar. Yani zam olarak onlara mutlaka bu yansıyacak.
TEİAŞ çok ciddi bir altyapıya sahip. Tekel konumunda bir kuruluş, ciddi bir birikimi olan kuruluş, köklü bir kuruluş, geçmişten gelen bir birikimi olan ve yetişmiş personeli olan bir kuruluş. Bu kuruluşun özelleştirilerek sermaye şirketlerinin kar alanına açılması hakikaten anlaşılır gibi değil. Çünkü çok geniş bir faaliyet alanı var. Türkiye'nin doğusuyla batısı arasında 1500 kilometrelik bir mesafede 2020 yılı verilerine göre ifade ediyorum. 71 bin kilometrelik bir hattın işletmeciliğini yapıyor. Aynı şekilde ülkenin dört bir yanına dağılmış 753 tane indirici trafo merkezinin ve 1975 adet güç trafosunun işletmesini yaparak bölgesel bölgeler bazında oradaki yaşayan insanların enerji ihtiyacını karşılıyor. Ekonomik olarak çok ciddi bir katkısı olan, tüketiciye de katkısı olan bir kuruluş. Bu kuruluşun özelleştirilmesini anlamak gerçekten mümkün değil. Bu arada hemen bu bağlamda Özelleştirme İdaresi Başkanlığı'nın yapmış olduğu açıklamaya da değinmek istiyorum. Özelleştirme İdaresi Başkanlığı tamamen halka arz şeklinde ve çoğunluk hisselerinin TEİAŞ'ta kalarak özelleştirileceğini, hisse devri yapılacağını ifade ediyor. Bu ne kadar samimi bir açıklama, onu tabii zaman gösterecek. Fakat gelir tarifesi esaslarına göre giderlerini tarife üzerinden karşılayan ve EPDK onayına sunan bir kurumun, kar amacı gütmeyen bir kurumun hisse senetlerinin halka sunulması, halkın buna ne kadar itibar edeceğinin veya ilgi göstereceğinin ne olacağı sonuçlarını bilinmediği bir yapıda bunu çok şey görüyorum, iyimser bir tahmin olarak görüyorum. Ha, bunun arkasında başka niyetler yatıyorsa, TEİAŞ'ı kar amacına yönelik kar güden bir şirket haline getirmeyi eğer düşünülüyorsa, ki herhalde öyle bir yapı kurgulanıyor, o zaman da tarifeler üzerinde bunun çok ciddi bir baskısı olacak diye düşünüyorum.
Yani o halde böyle bir özelleştirme söz konusu olursa zamlar kapıda mı diyoruz yani? Olan yurttaşın olacak.
Vatandaşın vay haline diyelim. Zaten yeteri kadar zamlardan beli bükülmüş, enerji yoksulluğunu her geçen gün daha fazla görünür olarak hissettiğimiz, özellikle de bu pandemi döneminde Kamusal planlamaya ve yapıya çok daha fazla ihtiyaç duyulduğunun hissedildiği bir ortamda TEİAŞ'ın özelleştirilmesi elektrik tarifeleri üzerine de tabii ki artı bir yük getirecektir. TEİAŞ'ın çok ciddi bir bilgi birikimi, deneyimli bir kadrosu var. Tabii özelleştirme söz konusu olursa bunların da bir şekilde başka kurumlara nakli veyahut da işte emekliye zorlanması gibi çeşitli uygulamalarla dağılması söz konusu olacak. Bu da kurumsal hafızanın, aklın kaybolması anlamına gelecektir ki bu kurumlar üzerinde yaratılan en büyük tahribattır. Bunu biz daha önce yapılan özelleştirmelerde de yaşadık, gördük. Bunların çok örneği var. Dağıtım özelleştirmeleri ne kadar yanlış olduysa iletim özelleştirmeleri ondan çok daha büyük bir yanlış olarak eğer hayata geçerse karşımıza çıkacaktır.
Evet, peki şimdi bu özelleştirme gündeme geldiğinde Türkiye'nin enerji güvenliği tehlikeye atılır gibi bir yorum da bulunuldu. Bu yorumda da bulunuldu. Siz buna katılıyor musunuz? Yani eğer bir tehlike söz konusuysa nasıl bir tehlikedir bu?
Kesinlikle katılıyorum. Şimdi bakın 2015 yılında 10 saatlik bir sistem çökmesi söz konusu olmuştu. O zaman hep enerji yönetimindeki ilgili kişiler bir siber saldırıdan söz etmişlerdi. Oysa öyle bir siber saldırı falan olmadı. Sonradan ortaya çıktı. Şimdi siz bunu özelleştirip yabancı şirketlerin eline, yabancı ülkelerin kurumlarının eline geçmesini temin ederseniz böyle bir tehdit her an için bizim başımızın üzerinde demokrasinin kılıcı gibi dolanır.
Evet.
Bunu bir risk olarak, ciddi bir risk olarak görüyorum. Aynı şekilde tabii bunun ekonomimize yansıması da var. O zamanki rakamlarla hatırlayın, milyarlarca dolarlık bir günlük üretimin durması sebebiyle mal ve hizmet üretiminde 10 saatlik bir kesinti olmuştu. Ciddi bir üretim kaybı olmuştu. Bu da ekonomimiz üzerinde olumsuz bir etki yaratmıştı. Benzer bir durumun yarın olmamasının garantisini kim verecek? Yani yabancı şirketlerin eline geçmemesi diye bir durum söz konusu değil. Ya yerli şirketlerin taşeron olarak görev yaptığı belki uluslararası birçok şirket bu işe talip olacak. Muhtemelen bu şekilde kar üreten bir şirket halinde bunun özelleştirilmesi söz konusu olursa biraz önce de ifade ettiğim gibi tüketiciler açısından bir zam anlamına gelecektir. Vay tüketicinin haline, vay vatandaşın haline demek hiç de Şey bir ifade olmayacaktır. Artı ekonomimiz açısından da ulusal güvenliğimiz açısından da ciddi bir risk oluşturacaktır.
Evet. Peki, teşekkür ederiz katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Hoşçakalın.
İyi günler.
Elektrik Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu üyesi Olgun Sakarya yayın konuğumuzdu. Sevgili seyirciler, şimdi devam ediyoruz. Reklamın ardından Haber Aktif'e kaldığımız yerden devam edelim.